Evet arkadaşlar, bir acayip dünyada yaşıyoruz. Hani biliyorsunuz birkaç defa yayın yaptık bu Osmaniye'deki Arif Taşkaya ile ilgili. Arif Taşkaya şimdi Osmaniye Sanayi Odası Başkanlığı yapmış veya Ticaret Odası Başkanlığı yapmış. Yaptığı dönemde bazı şaibeler olmuş, onu biz bilemeyiz. Sadece sosyal medyadan gördüklerimiz, duyduklarımız. O kendisiyle Osmaniyeli arasında veya muhataplar arasında diyelim. Fakat Arif Taşkaya e, inşaatçılığa başlamış. Yani eski mesleği miydi falan bilmiyorum. Şimdi yakında Arif Taşkaya'nın e, yani yakın çevresi Arif Taşkaya e, bir e, efendim kumarbazdı diyenler var. Ben görmedim. Sonra Arif Taşkaya inşaatçılığa başlamış. Ne hikmetse, nereden geldiyse. Şimdi ya inşaatçılarla ilgili zaten birçok duyum var. Yani Türkiye'nin her yerinde. Hele şu son depremlerde gördük. Şu son depremlerde gördük. Kaç tane müteahhit tutuklandı? İşte müteahhitlerin yaptığı işleri de gördük. Yerle bir oldular. Şimdi Arif Taşkaya da işte bunlardan biri. Şimdi inşaatları yıkıldı mı yıkılmadı mı bilmiyorum. Orada bir malumatım yok. Arif Taşkaya bizim bu yayınlarımızdan efendim biraz sıkılmış. Niye sıkıldın Arif Taşkaya? Biz sana kötü bir söz söylemedik. Değil mi? Biz seni telefondan aradık. Geldik yanına, çayını da içtik. Yüz yüze de görüştük. Yani e, senin ne olduğunu biz biliyoruz. Yani oğlunun da ne olduğunu biliyoruz. Yani hanımının kızının da ne olduğunu biliyoruz değil mi? Evine de geldik biz senin. Hanımınla da görüştük. Sen bize ne anlattın? Şimdi Arif Taşkaya nasıl çalışıyor? Ha şimdi geçen sosyal medyada böyle veya TikTok'larda falan da görüyoruz. İşte yeni dolandırıcılık oyunları diyor. Şimdi inşaatı yapıyorsun. Adam e, hani daha ucuza gelsin diye inşaata temelden giriyor. Geçen hükümet bununla ilgili karar da aldı. Dedi ki ne? Bitmemiş inşaat satılamaz dedi. Ama yine bir yolunu buluyorlar. İşte efendim oradan daireyi bana ver. Daire ne kadar? bir milyon. Al diyor bir milyon. Bir adi bir mukavele yapıyorsun. Bu mukavelenin tapuda geçerliliği yok. Sadece senle onun arasında bir geçerliliği var. Şimdi inşaat sürüyor üç yıl, beş yıl. bir milyonluk daire olmuş beş milyon. Adam müteahhit tutuyor onu başka birine satıyor. Arif Taşkaya da sattı. Şey, satıyor mu? Sattı. Yani elimizde belgeler var. Belgeler olmasa zaten konuşamayız. Biz araştırmadan da konuşamayız. Yani biri bir iddiayla geldiği zaman olmaz arkadaşım bana belgelerini getir diyoruz. Getiriyor. Bakıyoruz imzalı, mühürlü, kaşeli. Ondan sonra konuşuruz. Niye konuşuruz? Çünkü başkalarını kandırmasınlar diye konuşuruz. Bazılarını ayıktırmak için konuşuruz. Bu işine son versin diye konuşuruz.
Şimdi alıyor adam, şimdi temelden girmiş bir milyon liraya daireye, adi bir mukavele yapmış iki kişi arasında. Çok bir hukuki geçerliliği yok. Efendim sonra müteahhit bakıyor daire beş milyon tutuyor, başka bir kişiye daireyi satıyor. Şimdi bu arkadaş ne yapacak, bir milyonu nasıl alacak? Ha, mahkemeye verecek. Mahkeme yargılama süreci devam edecek. Sonra efendim e, kazanırsa icrayı takip yapacaklar. Bu müteahhidin parası varsa o bir milyonunu alacak. Parası yoksa onu da alamayacak. Anlatabiliyor muyum? Hani bazı, şimdi bazıları yanlışı yapıyor veya baştan zaten hesabını kurgusunu yapmış bu adamlar. Yani işi baştan kurgulamışlar. Mesela adam kırk tane daire yapıyor. kırk daireyi yüz yirmi kişiye satıyor. O biliyor kime vereceğini daireyi. Daha başta yanlış yapıyorlar. Ama bazı yine e, dürüst diyelim üçkağıtçılar, dürüst üç, üçkağıtçılar ne yapıyor? Al arkadaşım senin bir milyonunu geri iade edeyim diyor ya. Veriyor. Ama Arif gibi arkadaşlar da Arif zırnık vermez. Niye vermez? Çünkü Arif'in üstünde bir malı mülkü yok. Kendisi söylüyor. Ben anlamam. Arif diyor ki benim üstümde malım mülküm yok diyor. Hani bir senet falan versen bu arkadaşların durumunu çözsek dedik. Benim dedi üstümde malım mülküm de yok dedi. Doğrudur. Ama kimde var malı? İşte yaşı efendim yirmi beş yirmi altı olan damadında İstanbul'da milyonluk gayrimenkuller var. Efendim işte evli kızın üzerinde milyonluk gayrimenkuller var. Efendim hanımın üstünde milyonluk gayrimenkuller var. Bekar kızın üstünde milyonluk gayrimenkuller var. Veya banka hesapları işte yine bu arkadaşların üzerinde. Şimdi ben doğru mu söylüyorum? Veya yanıltıyor muyum? Hayır. Şimdi Arif Taşkaya Osmaniye'de inşaat yapmış, arsa sahibiyle mahkemelik, daire sattıklarıyla muhakemelik veya başkalarıyla nasıl muhakemelik onu bilemem. Efendim Yumurtalık'ta eski belediye başkanıyla bir şeyler yapmışlar. E, orayla sıkıntı yaşamış. Mersin'de bir site, kooperatif, yani diyelim birkaç bloku var. Şimdi Arif Taşkaya gitmiş buraya anlaşma yapmış. Şimdi o başkan arkadaş da bundan nasıl anlaşmış ben bilemem. Ama Arif Taşkaya burada yapacağı işin karşılığında aldığı dairelerin on tanesini yanında çalışan, ismi bende, ismi bende, yanında sigortalı çalışan işçinin üzerine yapmış.
İşte bu var. Benim elimde belgesi var. Ya belgeye gerek yok. T C'sini gir, o işin üzerinde o kadar daire işte almış satmış. İki tanesi de o inşaatta ustabaşının üzerinde. Arif Taşkaya'nın adamın. Hatta ustabaşı diyor ki bir gün diyor böyle bir pürüz mürüz oldu diyor. Benden şüphelendi diyor. O iki daireyi benden aldı diyor. Başkasının üzerine yaptı diyor. Yani bunun gibi bir şey yani böyle. Ama kendi üstünde bir şey yok. Oğlunun üstünde de bir şey yok. Ondan sonra Arif Taşkaya çıkıyor. E benim diyor efendim kişilik haklarım zedelendi falan. Ya Arif Taşkaya sen yani Allah var, kulu var. Yani küçük bir yerde yaşıyorsun Osmaniye'de değil mi? Ya nasıl çıkıyorsun o insanların yüzüne bakıyorsun? Belki yaptığın hukuki, belki kanun sana bu şekilde dokunamıyor. Zaten bizim mahkemeler bilir. Yani bir adam e, efendim e, emlak alıp satmıştır, parasını ödememişsin. Ama orada hani tapu memuru soruyor ya, paranı aldın mı diyor. Aldım diyorsun veya almak zorunda gibi görünüyorsun. Ama düşün otuz milyonu sen yanında cebinde gezdiremezsin ki. Aldım diyorsun. Hani ister istemez iş olsun diye. Sonra dışarı çıkıyorsun, param yok. Veya araba alıp satıyorsun. Yaşanmadı mı? Yani biz bir dosyada otuz tane arabanın alınıp parasının ödenmediği davaları biliyoruz. Veya e, birçok katlı dairenin, yani bir e, çok katlı blokun komple satılıp parasının ödenmediğini biliyoruz. Hep davalık. Yani Adana'da ağır cezada dosya numaraları bende. Yok mu örnekler? Var. Ondan sonra diyorsun kişilik haklarıma saldırıldı diyorsun. Hangi kişilikten bahsediyorsun? Biz kimsenin kişiliğine falan dokunmayız. Ha bize bir haber gelir, araştırırız. Taraflarla konuşuruz. İnanırsak doğruluğuna hukuk çerçevesinde basın ilkeleri yasasına uygun onu haberleştiririz. Neden? Yeni yeni suçlar işlenmesin diye. Çünkü daha şu an ne yapıyorlar bilmiyorum ama daha düne kadar yine aynı suçu işliyorlardı. Hatta o yanlarında eski çalışan birkaç tane arkadaş buldum. Çevresinde, yakın çevresinde. Dedim ki ya bunlar nasıl bu işi hala mükerrer mükerrer yapabiliyorlar? Yani aynı taktikle e, insanları kandırabiliyorlar, paralarını alabiliyorlar dedim. Abi dedi elde enayi mi yok ya?